Merhaba arkadaşlar. Bugün Windows'umuzda silemediğimiz herhangi bir dosyayı ya da klasörü nasıl silebiliriz onu göstereceğim. Öncelikle silmek istediğim dosya burada. Klasör daha doğrusu. Şimdi bunu sağ tıklayıp sil dediğim vakit dosya ögesinin yerinin değiştiğini, silinemediğini ya da bir başka öğe tarafından kullanıldığını söylüyor. Shift Delete dediğim zaman yine aynı işlemi yapıyor. Yani hiçbir türlü bu dosyayı silemiyorum. Ne yapacağız? Tarayıcımıza gelelim. Bu alana Unlocker yazıyoruz. Herhangi bir siteden indirebilirsiniz. Şuradan evet dosyayı indirdim. Burayı kapatabiliriz. Next diyoruz. Program Files içerisinde Unlocker klasörü bu şekilde kurulumu sağlayacağız. Next diyoruz yine. Install. Evet diyeceğiz. Finish. Evet, bu kadar. Şimdi bilgisayarımızı açacağız. Bilgisayarımızın içerisinde C yerel diskinde Program Files klasöründe bu alana U harfine basarsak Unlocker klasörü çıkar. Kurmuş olduğumuz program burada. Bir diğer yöntem de başlat menüsüne tıklarsak en son kurulmuş olan programı en üstte görebiliriz. İster dosya yolunu takip edin, isterseniz dediğim gibi başlat menüsünden en son kurulu olan dosyayı en yukarı atacak. Açalım. Evet diyoruz. Buradan bakın silemediğimiz dosya burada. Project P R diye geçiyor. Seçiyoruz. Alt klasörleri de var. Eğer bu klasörü bir defada silmezse tek tek silmemiz gerekecek. Öncelikle klasörümüzü tek seçelim. Tamam diyelim. Burada yapacağımız işlemi soruyor bize. Herhangi bir şey yapma diyor. Sil diyor. Ya da yeniden isimlendir ya da taşı. Biz sileceğiz. Delete'e seçiyoruz. Daha sonra OK diyoruz. Evet, dosyamız başarılı bir şekilde silindi. Evet arkadaşlar, bugün yapmış olduğumuz işlem silemediğimiz klasörü ya da dosyayı Unlocker programıyla nasıl silebileceğimizi size gösterdim. Bugünlük bu kadar.